Herkese merhaba çocuklar. Birinci dersimizde kesirlere giriş yapmıştık. Bu dersimizde kesir problemlerini göreceğiz. Bunun için birkaç tane problem hazırladım. Bu problemin üzerlerinden dersimizi işleyelim. Birinci sorumuz 8 cevizin 4'te 1'i kaç ceviz eder? Burada unutmamanız gereken, geçen derste ısrarla bastırarak söylediğim pay, kaçını aldığımız, payda ise kaça bölündüğüydü. Bundan çıkarak, yola çıkarak çocuklar hemen sorumuzu çözelim. Toplam kaç cevizimiz var? 8 tane cevizimiz var. Bu cevizimizi kaça bölmüş? 4'e bölmüş. Paydamız 4. Hemen 8'i ne yapıyoruz çocuklar? 4'e bölüyoruz. 8'in içinde 4. 2 kere 2 kere 4. 8. Çıkardık 0. Birim kesir bulduk çocuklar. Şimdi şeklimizi çizelim. Şeklimizi hemen bir kare çizdik. Ve bu karemizi kaça bölmüş? Payda kaçtı? 4'ü. 4'e bölüyoruz hemen. Birim kesir neydi? Toplam kesirin sadece bir tanesiydi. Yani burası 2. Burası da 2. Burası da 2. Burası da 2. Bizden kaç tanesini istemiş çocuklar? Bir tanesini istemiş değil mi? Bir tanesini boyuyorum o zaman. Bir tanesini alıyoruz. Burayı aldık. Kaç tane ceviz almış olduk? 2 tane ceviz almış olduk. Yani 8 cevizin 4'te 1'i 2 ceviz diyoruz. Cevap 2 diyoruz. Soru 2. 24 elmanın 8'de 1'i kaç elma eder? 24 elmanın 1 bölü 8'i kaç elma eder? Yine aynı şekilde çözüyoruz çocuklar. Toplam elma sayımız kaç? 24. Bu elmayı kaça bölmüş çocuklar? Paydamız kaç? Paydamız 8. Hemen 8'e bölüyoruz. 2'nin içinde 8 yok. 24'ün içinde 8 3 kere. 3 kere 8 24. Çıkarıyorum. 4'ten 4 çıktı 0. 2'den 2 çıktı 0. Birim kesir buldu 3 çocuklar. Hemen yine bir şeklimizi çizelim. Yine bir kare çizdim. 8'e böldüm. Her biri kaç bu çocuklar? 3. 3, 3, 3. Bu da 3, bu da 3, bu da 3, bu da 3. Kaç tanesini istiyor bizden? Pay kaçtı çocuklar? Payımız kaçtı? 1'di. O zaman bir tanesini istediği için ne yapıyoruz? Bir tanesini boyuyoruz. O da cevabımız 3 olur. 24 elmanın 1 bölü 8'i 3 elma eder diyoruz. Diğer bir soruya geldik çocuklar. 18 portakalın 6'da 2'si kaç portakaldır? 18 portakalın 2 bölü 6'sı kaç portakaldır? Toplam portakal sayımız 18.
Kaça bölmüş çocuklar? Paydamız 6 olduğu için 18'i ne yapıyorum? Hemen 6'ya bölüyorum. 1'in içinde 6 yok. 18'in içerisinde 6 3 kere. 3 kere 6 18. 8'den 8 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. 3. Ama bitmedi burada işlemimiz. Dikkat edin. Şimdi 18 portakalımız vardı. 6'ya bölmüştük. O zaman hemen ne yapıyorum? Yine bir kare çiziyorum. 6 eş parçaya böldüm. Paydamız 6 olduğu için 6 eş parçaya böldüm. Her bir kesire kaç tane düştü? 3 tane düştüğünü buldum. 3, 3, 3, 3, 3, 3. Bizden kaç tanesini istiyor çocuklar? Payımız kaçtı? 2 tanesi. O zaman ne yapıyoruz? 2 tanesini boyuyoruz. 2 tanesini alıyoruz. 3, 3 tane ne yapar? 6. Yani burada şunu da yapabiliriz. 3 çarpı 2 o da eşittir 6. Cevabımız 6. 18 portakalın 2 bölü 6'sı 6 portakalmış. 18 portakalın 6'da 2'si 6'ymış diyoruz. Şimdi 56 kalemin 8'de 3'ü kaç kalemdir? Aynı şekilde çocuklar toplam kalem sayımız 56 olduğu için hemen 56 yazıyorum. Kaça bölüyoruz? Paydamız kaçsa ona bölüyoruz. 8'e bölüyorum. 5'in içinde 8 yok. 56'nın içinde 8 7 kere. 7 kere 8 56. Çıkardık 0 0. 7. Ama işlemimiz bitmedi burada. 3 tanesini istediği için ne yaptım? Biz birim kesri bulduk 7. 3 tanesini bulduğumuz için 7 çarpı 3 dedik. O da eşittir 21 kalem eder. Şekille de hemen gösterelim. Yine bir kare çizdim. Veya dikdörtgen çizebilirsiniz. Üçgen çizebilirsiniz. Fark etmez. Kaça bölmem lazım bunu? 8'e bölmem lazım. Hemen 8 eş parçaya bölüyorum. Birim kesri kaç bulduk? 7 bulduk. Burası 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7. Bizden kaç tanesini istiyor? Payımız kaç tanesiydi? 3'tü. O zaman ne yapıyoruz? 3 tanesini hemen ne yapıyoruz? Boyuyoruz 3 tanesini. 3 tanesini alıyoruz. Evet. Kaç ediyor 3 tanesi? 7, 14, 21. 21 kalem etmiş oldu. 5. soruya geldim. Ela 24 dilim pizzanın 2 bölü 6'sını yedi. Geriye kaç dilim pizza kaldı? Burada bir şey dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Hemen altını çiziyorum. Kalanını istiyor burada. Aldığını değil, yediğini değil. Burada kalanını istiyor. Buraya dikkat edin. Çocuklar en çok düştüğünüz sınavlarda, denemelerde en çok hata yaptığınız, düştüğünüz kısım burası. Buraya da dikkatli olmama.
Olmamanız nedeniyle yanlış yapıyorsunuz. Burada kalanı istiyor, dikkat edin. Yine aynı şekilde yapıyoruz. 24 dilim pizza. Benim 24 dilim pizzam var. Bunu kaça bölmüş? Paydamız kaçtı? 6 idi. Hemen 6'ya bölüyorum. 2'nin içinde 6 yok. 24'ün içinde 6. 4 kere 4 kere 6 24. Çıkarıyorum. 0 0. Birim kesir bulduk 4. Ama işlemimiz bitmedi. Payımız kaçtı? 2 idi. O zaman ne yapıyorum? 4 ile de 2'yi çarpıyorum. O da eşittir 8 dilim 7. Bakın bunu yemiş. Ela 8'de 8 tane 8 dilim pizzayı yemiş. Toplam 24 dilim pizza var. Bunun 8'ini yemiş. Bizden ne istiyor? Kalanını istiyor. O zaman ne yapıyoruz? 24'ten de 8'i çıkarıyoruz. 24'ten 8'i çıkardığımızda sonuç 16 dilim pizza kalır. 16 dilim pizzamız kaldı. Bunu şekille de hemen gösterebiliriz. Yine ne yaptık? Örneğin bir kare çizdik. 6'ya böleceğiz bunu. Birim kesirine bulduk? 4 bulduk. Her birine 4 yazıyoruz. Kaç tanesini yemiş? 2 tanesini yemiş. Hemen ne yapıyorum? 2 tanesini boyuyorum. Bu bizim yediğimiz. Eğer yediğimiz dilim sayısını isteseydi 8 diyecektik. Ama bizden kalanını istediği için bu iki tanesini çıkarıyoruz. Yani 8'i çıkarıyoruz 24'ten. Geriye ne kalıyor? 16 dilim pizza kalıyor. Altıncı sorumuz Utku 36 sayfalık kitabının önce 1 bölü 2'sini daha sonra 1 bölü 3'ünü okumuştur. Utku kaç sayfa kitap okumuştur? Sorulara dikkat ederseniz hem çeşit sayısını arttırdım hem de gittikçe bir basamak bir basamak zorlaşıyor. Aslında zor değil çocuklar ama sadece soruyu dikkatli okumanız gerekiyor. Burada toplam kitap sayımız kaç? 36. Önce 1 bölü 2'sini okumuş. Hemen ne yapıyorum çocuklar? 2'ye bölüyorum. 2'nin 3'ün içinde 2 bir defa. 1 kere 2 2. 1. 6'yı indirdim. 16. 16'nın içinde 2 8 defa. 8 kere 2 16. Çıkardım 0 0. Birim kesir 18'miş. 18 de yine 1 ile çarpıyoruz. Sonuç değişmeyecektir ama yine de çarpalım. 18 çarpı 1 18. 18 yarısını okumuş dediği için bakın kitabının önce 1 bölü 2'sini daha sonra 1 bölünü okumuş. Utku kaç sayfa kitap okumuştur? Bakın bu 18 sayfayı okumuş. Daha sonra da 1 bölü 3'ünü okumuş. O zaman ne yapıyorum? 36'yı bu sefer de 3'e bölüyorum. Burada yaptığım işlem elimde duruyor. 18 sayfayı okuduk yarısını. Diğer yarısı kalmış. 36 sayfanın 1 bölü 3'ünü dediği için 3'e bölüyorum. 3'ün içinde 3 bir kere, 1 kere 3 3. Çıkardım 0. 6'yı indirdim. 6'nın içinde 3 2 kere, 2 kere 3 6 çıkardın 0. Yine burada da ne yapmış? 3'te 1'in dediği için bunu yine 12 ile 1'i çarpacağız. O da eşittir 12. Şimdi burada ne yaptı? 12 sayfa okudu. Daha önce de 18 sayfa okudu. Utku kaç sayfa kitap okumuştur dediği için 18 ile 12'yi ne yapıyoruz çocuklar? Topluyoruz. 18 ile 12'yi topladığımızda 30 sayfa kitap okumuş olur. Bizden kalan sayfa sayısını isteseydi toplam sayfa sayımız 36. 30 sayfasını okuduğumuza göre 36'dan 30'u çıkaracaktık. Sonuç 6 olacaktı. Buralara dikkat etmeniz gerekiyor. Bizden ne istiyor? Kalanını mı istiyor? Yoksa aldığını mı istiyor? Buralarda dikkatli olmamız gerekir. Son bir sorumuz. Babam 42 yaşındadır. Benim yaşım babamın yaşının 7'de 1'i kadar olduğuna göre ikimizin yaşları toplamı kaçtır? Bu tür sorularda hatırlayın şu şekilde yapıyorduk. Babam diyorduk, babamın yaşını buluyorduk. Sonra ben diyorduk. Babamın yaşını bize vermiş çocuklar 42. Ben yaşımı bilmiyorum. O zaman önce ben kendi yaşımı bulmam lazım. 42'nin 7'de 1'i dediği için 42'yi ne yapıyorum? 7'ye bölüyoruz. 4'ün içinde 7 yok. 42'nin içinde 7 6 kere, 6 kere 7 42. Çıkardık 0 0. 6'yı 1 ile çarparsa sonuç değişmeyeceği için yine de çarpayım. 6 kere 1 6. Çarptı yine 6. Demek ki ben kaç yaşındayım? 6 yaşındayım. Bundan sonrasını zaten biliyoruz. İkimizin yaşları toplamı dediği için 42 ile 6'yı ne yapıyoruz çocuklar? Topluyoruz. 2 6 daha 8, 4 aşağı. Sonuç 48. Babam ve benim yaşları toplamımız 48 eder. Evet, 8. sorudayız. Bu soruyu sizin yapmanızı istiyorum çocuklar. Dikkatli okuyun. Bir çiftlikte 45 hayvan vardır. Bu hayvanlardan 5'te 2'si koyun, geriye kalanı keçi olduğuna göre çiftlikte kaç keçi vardır? Bir daha okuyorum. Bir çiftlikte 45 hayvan vardır. Bu hayvanlardan 5'te 2'si koyun, geriye kalanı keçi olduğuna göre çiftlikte kaç keçi vardır? Bunun cevabını yapıp hemen yorumlara yazalım. Bakalım kimler doğru biliyor. Herkese kolay gelsin.